Hayalleriniz suya düştü Cansu Hanım. Çünkü tam iki saat otuz beş dakikanız geçti. Mutfaktan ne zaman çıkmayı düşünüyorsunuz acaba?
Yeri silip çıkıyoruz şimdi.
Tamam da oradaki yağlar duruyor, buradaki el izleri duruyor.
Oraya el izine bakacağım. Burayı gerçekten bayağı köpükledim. Ocağı silerken gitmiyor.
Ya Songül Hanım ne dedi size?
Dün Songül abla dedi ki duvara zarar veriyor, telleyince olmuyor, süngerin yeşil tarafıyla da gitmiyor dedi. Gerçekten çok hak veriyorum. Ee, büyük konuşmamak gerekiyormuş.
Ama ben bir tırnağımla sürtünce çıkıyor.
Tırnağımla da sürttüm. Ben bununla uğraşamam yani. Kaç saat boyunca sürem yetmiyor.
Bak Kadir, bütün lekeler duruyor duvarda.
Şurayı hemen alalım.
Yine yaptın yapacağını. Eline sağlık Kadir. Peki şu yukarı koyduğunuz kap nedir?
Ne, hangisi?
Şey o...
Onu mu diyorsun?
Şu mu?
Evet.
He, onu kim koydu kız oraya?
Ne diyorsun?
Bulaşık leğeni o, leğen.
O temizdi ama yani öyleydi.
Ama altında yağlar var.
Hani neresinde yağ var? Ha şunu mu diyorsun?
Kız şu kırmızı sepetin içindeki.
Ha o kendiliğinden öyleydi. Onu mecbur koydum oraya. Bir sürü bulaşık vardı.
Peki ben puan vermeye gelecek olsam o leğen gözüme batar.
Ya daha çok dikkat edecek şeyler var dış ses. Ondan önce.
Ama inanın şu anda bir dolap bir de ocak parlıyor valla. Emin olun bunları rakipleriniz de görecek. Bakın mesela tavanda da hala örümcekler kol geziyor.
Alacağım şimdi tekrar.
Tamam da demin yeri silip çıkacağım dediniz.
Ama salona geçmemiz lazım.
Salona geçeceğim, o son rötuşları atarım.
Son rötuşlara vaktiniz kalmayacak ki.
Alırsa diyorum.
Çaydanlığa takılmışlardı ama kendisi hala yerde duruyor.
Koskoca bu mutfakta çaydanlığa da bakarlarsa pes diyorum yani ya.
Peki o evyenin altı ne olacak Cansu Hanım?
Burada bir şey yok ki.
Ama duvar simsiyah.
Orası gider mi hiç?
Siz de her şeye bir bahane uyduruyorsunuz Cansu Hanım. Denemeye tenezzül etmeden vazgeçiyorsunuz.
O kadar detay varken.
Kız Cansu. Cansu.
Efendim.
Bak bak.
Nereye diyorsun?
Bak.
Sürem kalmadı. Şurası hiç çıkmıyor. Ben orayı denedim.
Bak kız baksana. Aha.
Bakın çıktı işte.
Tamam şimdi orayla mı uğraşayım ben?
Kız en başta niye terlemedin ya?
Salonum duruyor.
Vallahi çıktı Cansu bak.
Yine Kadir başardı.
Kadir eline sağlık.
Kadir ezildiden önce ve sonra diye boşuna demiyoruz Cansu Hanım.
Sonra adam size kızacak.
Temizlik Kadir'in işi.
Sizin yüzünüzden zar zor övdüm diye.
Ben göreceğimi gördüm Kadir.
Gitmiyor derken şuraya komple uğraştım ya. Şu.
Şurayla mı uğraştın?
Evet.
Neyle yaptın?
Şeyle, süngerin yeşil tarafıyla yaptım. Telle boya gidiyor diye. Boyası gidiyor diye.
Hani boya nerede gitti? Bak bir tek şurada çok bastırdığım kişi bak.
Bak şurası da gitmiş Kadir.
Şu genele bak ama.
Tamam genel öyle ama.
Şimdi boya böyle durması daha mı güzel?
Ama şimdi beni eleşi be. Songül abla şey dedi ya, boyası gidiyordu uğraşmadım. O yüzden. Şimdi bana da...
Ama sen Songül'ü eleştirdin. Songül de diyecek ki madem benden iyi biliyordu sen yapaydın.
Ama boya... Yok dedim ki o zaman boyası gitmemesi için tırnaklarına yap dedim ama anladım ki süre yetmiyormuş. Tırnak mırnak işi değil bu.
Geçmiş olsun.
Kadir niye öyle diyorsun?
Ama şu duvar konusunda büyük konuştun şimdi.
Duvar konusunda evet büyük konuşmuşum, onu Songül ablaya da dedim.
O gün yorumda sesimi çıkarmadım. Kalktın dedin ki yok çatalla kıvırla. Kız dört saatte kim çatalla duvar şey yapsın tellesin.
İşte evet.
Demek ki neymiş başa gelmeden anlaşılmıyormuş.
Büyük konuşmamak gerekiyormuş. Evet, evet, evet.
Kadir koskoca buzdolabını çekti. Siz hala ayrılamadınız evyenin başından Cansu Hanım.
Hadi Cansu hadi.
Bitti. Tamam.
Artık çıkalım şu mutfaktan. Biraz daha mutfak görürsem kusacağım.
Camları aldım. Tamam.
Maşallah.
Bakıyoruz da kendi yaptığın işe hayran kaldın Kadir.
Aa vallahi çok güzel olmuş.
Kadir, bırak artık kendini övmeyi.
Tamam, dolabıma baktım.
Kadir hadi çık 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 çık.
Salona.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Hazır, artık hazır olalım. Üç saat geçti.
Hadi yeter artık.
Sürenizi söyleyeceğim.
Süremiz ne kadar kaldı?
Üç, üç, üç saat geçti.
Tam bir saat kaldı.
Tamam hadi hadi çık.
Bir saate biz salonu süpüreceğiz, ortalık mı toplayacağız?
Artık elinizden geleni yapacaksınız da Kadir, buna diğer yarışmacılarımız ne diyecekler bakalım. O halıyı süpürmeyecek misin Kadir?
Oğlum hiç süpürmeyeceğim, direkt dışarı. Şu tülleri biri alsın.
Tülleri aldım ben. Hadi siz de bir an evvel başlayın koltukları süpürmeye.
Of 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 of. Yağıyor kirler, yağıyor.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Hoş geldin.
Nasıl gidiyor? Yoruldun mu?
Nereye gidiyor? Mutfakta çok zaman harcadım. Mutfağım çok kirliydi. Salona yeni geçtik.
Neler yaptın burada?
Burada neler yaptım? Koltukların altını süpürdüm. Halıları süpürdük, kaldırdık. Şimdi koltuklarımı sileceğim.
Süre ne kadar?
Sadece elli iki dakikası kaldı Nilgün Hanım.
Ya Cansu hızlanman lazım.
elli iki dakikam kaldı. Evet, hızlanmam lazım ama mutfağımda çok zaman harcadım.
Üstelik de
Mutfağım çok kötüydü.
bana o kadar laf söyledi, kendisi hala debeleniyor. Hiçbir iş çıkaramamış yani. Süresi neredeyse elli dakika kalmış. Hala diyor ki bitirecek yani. Ayaklarını falan sileceksin değil mi koltukların? Ben sana koltukların, koltukların içi ve ayakları önemli.
Tabii ki. Yeni başladım mobilyaları falan.
Çok üstüne takılmasın demiştim.
Yeni başladım çünkü.
Örümcekleri çok güzel al istemiştim. Bir de kapı, <laughs> evet bir de kapı takıntım var.
Tamam, dikkat ediyorsun onlara.
Kapıların güzel olsun inşallah.
Evet, kapılarım eski artık ne kadar gösterirse.
Kolay gelsin.
Teşekkür ediyorum Nilgün ablacığım, sağ ol.
Sana kolay gelsin. Hadi biraz çalış da izleyin bakalım.
Teşekkür ederim.
Süresini sanki iyi kullanamamış gibi geldi bana.
Mutfağımda çok zaman harcadım.
Sanki mi?
Ben seni sessiz izlemeye geldiğimde zaten yarım saatin geçmişti.
Kız! Adam diyor ki sanki mi diyor. Dedin ya sanki süresini doğru kullanmamış gibi diye.
Sanki süresini doğru kullanmamış Cansu.
Allah seni bilir gibi yapsın. Beni patlattı, sen de patla.
Aa.